No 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 değil. Bayramın mübarek olsun babacığım de. Senin de olsun. El öpenlerin çok olsun. Öpeyim yavrum.
Senin de çok olsun.
Oh bir de buradan. Oh evet sıradaki.
Abi. Kadın mübarek.
Kandil değil bayram <laughs> oğlum, hepinizde bir kusur var ya. Gel öpeyim gel. Senin de. Oh.
Ee, bayramın mübarek olsun.
Senin de sağ ol. Aferin. Bayram ama baryam değil. Neyse gel öpeyim. Tamam.
Kıskandım, çok öptünüz.
<laughs> Babaannen kıskanmış. Tamam, bayram bitti sizin için. Artık eğlence, telefon. on saniye sürdü, bitti.